Güncel. Ülkeler arasında dostluk yoktur, sadece ve sadece çıkarlar vardır. Eğer çıkarlar aynı noktada birleşiyorsa, diplomatik dil gereği, nezaketen dostluktan bahsedilir. Ancak en yakın dost bilinen ülkeler, yarın birbirine en büyük düşman olabilir, bu da gayet normaldir. Detaylar. bir. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Türkiye'nin NATO Parlamenterler Grubu Başkanlığını yapan bir milletvekili, Amerika'ya gidip Amerika'dan ülkemize yardım isterken, üç kuruşluk hibe eski silahı alabilmek için. Bizde bir laf vardır. Pazara kadar değil mezara kadar dostluk. Biz Amerika Birleşik Devletleri ile mezara kadar dostuz. Ne olur verin şu silahları, diye yalvarmıştı. Amerikalılar bu konuşmaya şoke olmuş ve o toplantıdan sonra bir Türk gazetecisine bu şaşkınlığı aktarıp, "Sizin milletvekili mezara kadar dostluktan bahsediyor. Ne demek istiyor? Hiç ülkeler arasında mezara kadar dostluk olur mu? Biz bunu anlayamadık," demişlerdi. iki. İnsanlar, dünyada büyük zulüm ve sömürü var. Neden hep kötüler kazanıyor, diyorlar. Zalimlerden iyilik beklenmez, zalimin iyisi olmaz. Batılılarla aynı masaya oturmak zorunda kalan tüm devletler, bunu bilmek ve gardını almak zorundadır. Bunun için de mutlaka ve mutlaka güçlü olmak mecburiyetindesiniz, eğer gücünüz yoksa masalara bile oturtmazlar. Düşman düşmanlığını yapıyor, peki sen ne yapıyorsun?